Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2014'ten lige kaldığımız yerden tam kazanıyoruz. Yanımda Ufuk var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte PES 2014'ün en son sonuna gidiyorduk. Ben baskın yedim. Videoyu kesip yükledim ama size. Bu sezon bitiminde oyun bitiyor. Yani daha PES 14 gelmeyecek diye düşünüyorum. Aslında çekmek isterim tabi ama bu oyun bana kendini oynatmıyor arkadaşlar. Hani yama falan kurup belki bir şekilde yine bir ayar çekilir de bu oyun bana kendini oynatmamakta kararlı. O yüzden bakacağız. Ama yüksek ihtimal oynamam. Sen ne düşünüyorsun Ufuk? Ben
Bence oynamaya gerek yok.
Ya arkadaşlar oyun gerçekten hay tutmaya kalkıyorsun tutamıyorsun, anladın mı? Yani hani diyorsun tamam transfer transfer yapılır, takım güçlendirilir falan. Ulan transfer sezonu dediği 4 günlük gün vermişsin. Ulan zaten bir tane transfer oyuncu seçsem cevap gelmesi bir gün sürüyor. Onu alması bir gün sürüyor. Anladın mı? Bitiyor yani. Genç takımdan oyuncu çekeceğim, al nereye çekeceğim? Şuraya bak. Takımda adam yok doğru dürüst. Şuraya bak, yedek yok ya. Takımda yedek yok ya. Ah şu saçım çok kaşınıyor ya. Neyse. Ya bu çocuk genç çocuktu değil mi ya? Biz bunu genç takımdan çektik. Ay, 19 yaşındaymış. Yani kadro böyle. Çok da yani üstüne durulacak bir şey yok. Şu kupayı alalım. Sonra hemen Avrupa Ligi'ne geçiyoruz. Ligde galibiyet elde edemedik. Can sağ olsun. Ama kupaları alırsak yine ben mutlu olmuş olurum. Ama Avrupa Ligi'ni almak istiyorum daha çok.
Hı,
Arkadaşlar bu arada zorlukta falan kolay falan yok ha.
How much drama lies in store?
Yanlış anlamayın. Oyun biraz bozuk. Bir de şey abim var ya takımda taşıyor sağ olsun.
hı.
Well, he just ran down a cul-de-sac then.
Allah.
No wonder he lost the ball.
Neyse başla. Şimdi hop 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 bir dakika. Sakın oyuncu değiştirme bak, final maçındayız. PES sana güvenmiyorum. Evet. Evet abi. Ufuk oyun yine bug'a girdi. Ya bu oyun niye böyle?
Oyun sıkıntılı ya.
Yedekleri kapa kardeşim. Çift forvet oynatacağız. Takımda yedek yok anasını satayım. Önden çekil. Ah ulan be. Lan dur.
That wasn't the best of passes, really.
Çok kötü bir şey yaptı.
That'll be a throw-in.
Ben yine ama PES'e bir ekstrem çekeceğim ya bu PES 14'e.
Slides it through. It's through.
Öyle dene bir de.
Ya onu çekmem. Sadece kurarım. Hani çünkü PES 2013'te Avrupa Ligi yapamıyorsun ya, sadece Şampiyonlar Ligi yapabiliyorsun.
Hı, hı, hı,
Hani belki bir gün Avrupa Ligi'ni burada yaparız diye bir yama çekerim o kadar. Bir ekstrem çekeriz o kadar. Ötesi yok ama arkadaşlar. Hani bir yüksek ihtimal çekmeyeceğim ben bu oyunu
hı, hı.
And the ball's out of play.
daha ya. Denedik. Yani kısa en azından bitirme şerefine nail oldu. Bak kanalda o kadar büyük oyun var. Daha hiçbiri bitirilmedi doğru dürüst. Yani yarıda kalanlar var.
Sergio Ramos.
Bu yine iyi ya.
No, possession lost.
The ball crossed the line.
Şöyle.
And that's been intercepted.
Ay şu oyun beni öldürüyor yemin ediyorum. Oh.
Quickly closed down.
Oh.
Here's a cross.
Ve kafayı of çok süper çıkardık.
Oh, well defended.
Azıcık gazlanmanın vakti geldi.
No, no way through there.
Pas istediğim yere gitmedi. Hocam çıktı yalnız.
There'll be a throw-in.
Şöyle at yukarı. Güzel. Yukarı. Yukarısı boş. Kaç işte ah ulan önüme adam geçti.
Quickly closed down.
O oğlum süpersiniz lan.
He did well to get it.
At lan.
What next?
Ah ulan be. Gireceğiz gireceğiz. Zorlayın. Zorlayın oğlum. Bu arada az daha zorlarsak gireriz ha. Yani gol atacak fırsat doğdu, ben onu gördüm.
Look, they know only too well that they can thank their lucky stars after getting away with that.
Şu kontrayı yemeyelim, sıkıntı olmaz.
What a let-off that is. They're really going to have to sharpen up and start dealing with things like that a bit quicker.
Ha, ulan. Sözde Ronaldinho için girdik.
Pumps it upfield.
Ronaldinho'yu da alamadık iyi mi?
Now possibility down the flank.
Boş ver yani.
Gets the ball in a nice position.
Ama şu sene. Ya dediğim gibi Turanecan kariyeri bitecek ama hani dedim
A shot! Good stop by the keeper.
There wasn't much on for him, so it was worth a shot.
ekstrem falan çekersek belki farklı bir şeye de devam edebilirim.
It was worth a try from there.
Çok düşük bir ihtimal arkadaşlar bakın. %1 bir ihtimal bile değil yani toplasan. O kadar ihtimal vermiyorum ama bakacağım.
Ball stolen.
Yani dediğim gibi. Nasipte kısmet olur bu işler. Bak ulan.
Plays it wide towards the byline.
Çok güzel açtı bizi. Şöyle.
Long ball forward. And suddenly the defence is on the back foot.
Of, geçmiş olsun.
Neat ball through the middle.
Ama bak bu oyunda saldığım ara paslarını hiçbir şeyde salamıyorum ya, o beni çok üzüyor.
Slickly done that. He decides to shoot. Oh my goodness!
Bak bu oyunda yürütebildiğim atak var ya, PES
It's a goal.
Could that be the goal that guides them to glory?
13'te yok. Oyun biraz baklı ya, ondan yararlanabiliyorum.
Oh, look, from experience, I can tell you that the first goal is always vital in attack.
Aga PES 13 de biraz değişik ama PES 13'ün bence daha iyi hissiyatı var.
It can make such a psychological difference.
Kolay olmasa da.
Ya bilmiyorum, PES 14 bana biraz 16'ya yakın geliyor.
Evet.
Ya yeni jenerasyonun ilk oyunu ya.
Oh, lovely feet.
Hı hı.
Oha ondan.
Bak mesela şey çok iyi bir oyun mesela bana PES 2015.
Evet ama ben 16'yı daha iyi buluyorum dediğim gibi.
Hı.
Thumps it long.
Evet, 16 daha iyi ama ben 15'ten daha fazla zevk aldım yani, onu söyleyeyim. O kesin.
Oh, well defended.
14'e nazaran tabii ya o.
Evet öyle.
O öyle aga, ona zaten laf yok.
Sergio Ramos, who has an assist to his name.
Aldık topu.
Pass needed to be better there.
Koşabilir miyiz?
Seems they weren't quite reading from the same script there.
Koşamadık.
Arkadaşlar bir saniye. Masaj geldi. Hemen bir kontrol. Tamam, bizlik bir şey yokmuş. Bir daha bakayım. Yokmuş. Ya abi ben ufak şakası bir yana cidden ben bu oyunu çekmek istiyorum bak.
Looking to receive the ball. Break could be on.
Ya bırakmak istemiyorum bu oyunu. Bu oyunu umut bağladım ben ya.
And he surges forward.
Ama yani oyun yok bana, beni bırak diyor, anladın mı? Benden bir şey olmaz diyor.
And that's come to nothing. He moves in swiftly. It's a threatening through ball. Driven in.
Oo.
Just off target.
Ben bu arada arkadaşlar PES 13 ilk çektiğim zaman vardı ya, onu bırakmayacaktım normalde.
The keeper was completely wrong-footed there, and he'll be relieved that that shot didn't stay on target.
Siz çok uzadı dediniz, sonra bırak dediniz. İşte aradan bir iki yıl geçti. Dediniz ki bu sefer çekin. PES 13 çekin dedim. Ben dedim ki 21 çekelim. Siz tamam dediniz. Çektik, yama güncelleme alınca patladığı için çekemedik onu da.
No, that wasn't the best of passes.
Sonra 14 dedik. 14'e de nasip olmadı. Ulan keşke bir eski ihtişamına kavuşabilse şu PES'i, bir gene 30-40 bölüm çeksek ya. Bir sezon daha yapmak isterim yani de işte.
Sergio Ramos tops it upfield.
Evet, bu sefer Fenerbahçeli olmayacak ama. Aklımda Ufuk'a şimdi söylemek nasip oldu.
Tries to slide it past the defence. Hits it.
Menemen Spor vardı ya da Bursaspor'u yapmak istiyorum. Çünkü Bursa Spor'u gördükçe üzülüyorum ya.
Plenty of options. Who's he looking to pick out?
Eski ihtişamından çok uzakta kalmış.
Strikes it. He really should have done better from there.
Ne diyorsun Ufuk?
Oh, the ball in had such good pace on it.
Evet arkadaşlar, Ufuk galiba şu an büyük ihtimal teknik sıkıntılardan dolayı aramızda değil.
He only had to redirect it with his head. I think the cross was an absolute peach.
Can sağ olsun, olur öyle. Uy! Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
He's got possession now. Maybe a chance.
Ah ulan. Vursa tamam ha.
It's never easy keeping the ball under control when the pressure's been applied like that.
Fişi çekecek orada. Çekemedik.
I think he asked too much of himself.
Ne oluyor lan orada? Böyle bir şey oldu.
There's the whistle. An entertaining first half that has simply flown by. So we've had 45 minutes of this final.
İlk yarı 1-0. Fena değil. Hani.
What do you make of it so far?
Yeah, they'll be boosted by the fact that they've got the advantage at this stage, but will their approach be the same after the break?
Kaleci yoruldu mu? Kaleci yorulduysa değiştirelim. Kaleci bayağı yorulmuş bu arada. Dişini sıkacaksın kaleci.
Certainly, if they don't add to it early on in the second half, I think they may begin to retreat and just try and hold on to what they've got.
Şu çocuk stoperde oynayamazsın değil mi ya? 55'e düşüyorsun.
More action and excitement to come in the next 45 minutes.
Sol bek
The scoreline at the moment, 1-0.
kaç yaşında ya? 20 yaşında. Şu bizim aldığımız sol bek kaç yaşında? Bu 25 ya, bu genç değilmiş lan. Yaşlıymış bu bayağı. Neyse, takımla idare edeceğiz. Mecbur. Bana veriyorsun, gitmişsin orada 2-3 gün.
So here we go then.
Şey diyorsun, bu takımla bir şeyler yap. Ulan daha transfer yapamadık.
Sergio Ramos.
Of. Tamam, süper süper süper. Buradan yürünür. Ama oradan yanlış attın sen o pası da. Alabilirsen ne mutlu. Alamadım cansınız. Of, pazara gittik iyi mi?
Plays it over to the other side. A long ball forward. Neatly played.
Yiyeceğiz yalnız arkadaşlar. Oğlum ikinci gir sen de. Topu geçti.
And he'll drive it here.
Oho oho, yersiniz oğlum tabi oradan.
Oh, that's a goal to remember forever.
Yersiniz.
Oh, it's in.
Kafamı kaşıyorum.
Well, that's something that'll
Gol mü yedin? Gol mü yedin?
Aga yedik.
make the manager proud because they dug in deep then and they've got their leveller.
Kafamı kaşıyordum. Ya adam da preslemiyor ki bizimkiler. İlla pas to Baran yani yapacağız
Hı.
The game restarts with the scores level again.
şimdi.
Oh, this is real tit for tat stuff. It's difficult to see which...
Hadi geçmiş olsun.
And that is simply superb.
Bu oyun vallahi bug'lı bu arada ya. Bu oyun çok
That's gone in.
That could well turn out to be the winner they've been looking for.
sıkıntılı ya.
What are your thoughts on the goal, Jim Beglin?
Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
Hı.
It was both careless and costly from where I'm sitting.
Hadi oğlum. Hadi gülüm. Bundan sonra ama bir PES daha çekersen bütün lig
They now lead by one goal.
Yeah, there's such a consistency about his movement and his work rate that it's the platform for everything else he does, for all his attacking instincts, and he's just a very tidy goal scorer.
maçlarını falan her şeyini yapacağız arkadaşlar. O oyunun her sezonunu, her maçını dolu dolu oynayacağız. Yani bu da bayağı bir bölüm yapıyor size anlayacağınız. Çek oğlum. Be oğlum be. Eh be Suat. Eh be kızım.
1-0 mı şu an?
Bir 2-1 2-1 öndeyiz.
Well, he just ran down a cul-de-sac then.
Hı.
No wonder he lost the ball.
A crucial intervention there.
Oh ulan. Dedim aha geçtirdik ha. Bu iyi değil. Hiç iyi değil.
It's through.
Hiç iyi değil. Kapat onu. Onu kapat, orada bırakma sakın. Şöyle at. Güzel. Harikasın. Ah ulan top bende sandım.
Easy pickings, really.
Haydi. Hay. Oo, pis geçti. Devam.
Quickly closed down. Here's a chance to get a cross in. No, flags up.
Offside.
Just wandered offside, I think.
Süper.
That was just fractionally offside.
Bizim bu İranlı kaleci de az mı emek verdi bu takıma be. İranlı mı Iraklı mı adamın da hep memleketi karışıyor.
Slickly done that.
Aha. Açıl açıl açıl.
Didn't have any luck with the through ball there.
Seni yakalarlarsa olur çok kötü.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through. It was a bit over-ambitious, but I like his thinking.
Oo kötü geçti. Lan oğlum.
A long ball forward.
Önüme geçti, çok kötü oldu. Koş koş.
Possibility here for a cross.
Oho abi bak ikidir aynı hatayı yapıyorsunuz.
Too much power in that. He tried going it alone, but without success.
Yapmayın şunu. Arkaya çok adam sarkıtıyorsunuz.
Look, this game is all about goals, and that was as shot shy as it comes.
Yapmayın.
Knocks it long.
Bravo.
Poor ball that's intercepted.
Oraya girmen lazım bir tane daha. Harikasın.
Didn't have any luck with the through ball there.
Ah ulan o pas çıkar diyecektim.
Look, if he wants that ball to make it, then he has to pass it with a bit more zip.
Aha tamam.
I think he knew as soon as it left his boot, it was going to be cut out.
Koş şimdi.
Just lacked a little more power.
Bir tık daha girse gol ha. Bir tık. Beklemedeyiz.
Clock showing 75 minutes.
Çabuk adamlar geldi.
Pumps it forward.
Oha.
He takes him out. Looking to receive the ball. Break could be on. Sergio Ramos, who we've just seen score that goal. He did well to get it. What next?
Ulan be.
Well, they've not been troubled too much at the back, so they can play on the front foot, but losing possession still presents danger.
Kaleci tokatladı da bizden çıktı. Biraz gereksiz bir müdahaleydi.
Sergio Ramos, who's already made an impact on this game.
Ah ulan milim farkla.
That'll be a throw.
Nereye atılır biliyor musun? At bana. Biraz uzak olacak ama. Ulan bir rovaşata.
Drives it in. Not a threat, that shot.
Oho güzel kardeşim nasıl bir şut ya.
And that's been intercepted.
Of çalımını yerler.
Sergio Ramos. And he'll shoot!
There's a real confidence about them, and they look as though fitness levels and energy are still strong, but they have to maintain possession. They can't afford to lose it again.
Haydi oğlum.
Pumps it upfield. Whacks it!
Abi bak kaç oldu ya?
That was really close.
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
Bakın gençler lig kupasında bir şey demiyorum.
Such an emergency success and failure in this game.
Avrupa'da böyle oynarsınız tokatlarım sizi.
That was so close.
Avrupa'da daha yarı finalde miyiz? Çeyrek finalde miyiz? Neyiz? Lütfen. Hadi lan.
Tried to play it through.
Of olmadı.
Looking to play on the break.
Tamam 3 dakika daha oynayın yeterli.
One last chance, perhaps. The clock counting down. It's a threatening through ball. Possibility for a shot.
En iyisi manuel çekeceksin şutunu ya. Vallahi dert yok, tasa yok.
Manuel nasıl çekiyordun ya?
Kanka LT'ye basıyorsun. Bu L2'ye basıyorsun sonra kareye basıyorsun manuel ateşliyor.
Hmm, hmm, hmm.
Tamam kır ayağını gitsin ya.
There it is, the final whistle.
Ha güzel. Aldık kupayı.
They have done it here.
Bakalım kupa gösterecek mi?
Deserving cup winners today, and what an incredible
Kupa